Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yine tabii ki Roblox. Ee, Roblox açılacak diyordum. Her videomda da açılacağını söylüyordum. Ve yani şu an her an Roblox açılabilir. Çünkü gerçek bir açıklama geldi. Yani şu an gerçek dememin nedeni de arkadaşlar, şu an herkes Roblox hakkında çok fazla konuşuyor. Prim, Roblox üzerinden prim falan kasıyorlar. Roblox diyerek çocukları kandıran bir kesim de var. Birkaç tane YouTuber mesela Roblox bugün açılacak, şu gün açılacak ya da bizim sayemizde güncelleme getirdi Roblox, bizim sayemizde açılacak falan deyip kendi üzerlerine çekiyor. Küçük çocukları kandırıyorlar, takipçi alıyorlar. Ee, başkan da öyle, Mustafa Sarıgül. O da aynısını yapıyor. Yani bunlar için özel bir video çeker miyim hiç bilmiyorum ama yani böyle bir insan, tür insanlar hakkında da hiç konuşmak istemiyorum cidden. Arkadaşlar yarın telefonlarınızı şarj edin, Roblox açılıyor. Evet, bunu da ben söylüyorum. <laughs> Yani cidden aşırı komik. Neyse, o zaman biz asıl konumuza geri dönelim. Roblox her an açılabilir arkadaşlar. Çünkü cidden resmi bir açıklama geldi. Bu açıklamayı yapan da Bakan Uraloğlu. Açıklamasında da Roblox'ta hala istemedikleri oyunların olduğunu ve bu oyunlar kaldırılınca Roblox'un erişiminin açılacağını söyledi. Ve zaten Roblox'ta Türkiye'de açılabilmek için gerekli önlemleri alıyor ve hatta yeni güncelleme geldi oyuna. Bu yeni güncelleme ile birlikte e, aile denetimleri, ebeveyn kontrolleri e, düzeltildi. Bunlara bir düzenleme falan getirildi. E, bu durum daha çok yani sıkılaştırıldı. Küçük çocukların oynayabileceği oyunlar falan filan hepsi artık aile kontrolünde olmaya başladı. Ve ben zaten bu yeni gün, gelecek güncelleme ile ilgili aylar önce bir video çekmiştim. İsterseniz oradan e, bu güncellemenin detaylarını da öğrenebilirsiniz. Kısaca Türkiye'nin istediği bir güncelleme getirildi. Yani o Türkiye'nin bu oyundan beklentilerini istediği şeyler getirildi. Ayrıca Roblox ofis açacağını falan da söyledi. Yani artık bir engel kalmıyor. Bir birkaç tane daha oyun varmış. O oyunlar da kaldırıldıktan sonra Roblox açılacakmış. Yani şöyle söyleyebilirim ki yarın da açılabilir, haftaya da açılabilir, bir ay sonra da açılabilir. Ve söylemem gereken bir şey daha var. Eğer biri size bir gün ya da bir tarih veriyorsa kesin yalan söylüyordur. Çünkü henüz hala açılacağı tarih belli değil. Her an açılabilir ama ve açılacağı tarih de yakın gibi duruyor. Etrafta cidden sizleri çok ümitlendiren insanlar var ama bunlara inanmamamız gerektiğini e, sizlere söylemem gerekiyor. Çünkü bunların hiçbir şekilde Roblox'un açılmaya ya da onların güncelleştirmesine bir katkısı yok arkadaşlar. Roblox bu küçük çocuklar e, oyunu çok oynadığı için işte getirdiği yeni güncelleme ile ilgili e, zaten aylar önce duyuru falan yapmıştı. Aylar önce açıklama yapmıştı. Hatta ben de aylar önce bir tane video atmıştım. E, işte bunlar işte o güncellemeyi kendi üzerlerine al, alıyor ve biz yaptırdık, bizim yorumlarımız sayesinde olduğu gibi cümleler kullanıyorlar. Bunların hepsi sizi kandırıyor arkadaşlar. Yalancılar. Başka da bir şey demek istemiyorum ve bunlar hakkında da fazla konuşmak istemiyorum. Sadece küçük çocukları kandırıyorsunuz, yani başka bir şey değil. Bu videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Kısaca Roblox her an açılabilir.
Bir buçuk haftadır falan herhalde de video atmıyorum. Çünkü üniversite sınavlarım vardı. Sınavları hallettim. Ee, daha sık video atmaya çalışacağım ama işte video fikri de yok. Ee, Roblox açıldığı zaman zaten e, beraber oyunlar oynarız. Ben de video atmaya falan tabii ki de çalışacağım. Bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Destek olmak için kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.